Fenerbahçe Televizyonu yorumcularından ünlü ressam Bedri Baykam, bin dokuz yüz doksan sekiz yılındaki Fener Dünyayı Yener sergisinden en sevdiği üç eseri kulübümüze hediye etti. Teslim törenine Başkanımız Ali Koç, Genel Sekreterimiz Burak Çağlan Kızılhan, Yönetim Kurulu üyelerimiz Fethi Pekin, Can Gebetaş, Yüksek Divan Kurulu Başkanımız Uğur Dündar'la Bedri Baykam, ailesi ve sanatçının arkadaşları katıldı. Başkanımız Ali Koç, Bedri Baykam'a teşekkür ederken, ünlü ressam da ailesiyle birlikte bu onurlu günü ömür boyu kalplerinde taşıyacaklarını söyledi.
on dokuz Şubat Pazartesi günü Fenerbahçeliler için çok güzel bir hafta sonunu takiben haftayı Sayın Bedri Baykam, sevgili eşi Sibel, biricik oğlu hasta Fenerbahçeli e, Supile ve yakın dostlarıyla kulübümüzü ziyaret ediyor. Bu ziyaretimizi uzun zamandır planlıyorduk. Bugüne nasip oldu. Evet. Ziyaretin amacı da Bedri Bey yüzüncü yılını, Cumhuriyet'in yüzüncü yılının anısına kulübümüze muhteşem eserlerinden üç adedini başlayacak. Şahsım ve yönetim kurulum ve camiam adına çok çok teşekkür ediyorum.
Benim için e, çok büyük bir e, onur. E, aynı zamanda e, aramızda aile fertlerim de var. Sevgili eşimin, sevgili oğlumun ve e, diğer e, e, yakın ailem veya dostlarımın, ki onlar da Fenerbahçe ailem, Sarı Lacivert ailem. E, bu onurlu günü e, ömür boyu e, kalbimizde taşıyacağız. Fenerbahçe'nin her güzel anı gibi. Ve e, gerçekten ben bunu inanarak söylüyorum ve ısrarla devamlı vurguluyorum. Dünyanın en büyük spor kulübüne e, bu hediyeyi yapmaktan da ben tabii kendi adıma şeref duyuyorum, onur duyuyorum.
Konuşmaların ardından Bedri Baykam, Cumhuriyet'in yüzüncü yılı anısına kulübümüze armağan ettiği Toni Schumacher, Serkan Acar ve başkanlarımızla Cemil Turan'ın yer aldığı yapıtları tanıttı.
Büyük e, ustamız Cemil Turan'ın e, penaltıdan attığı e, bir gol.
Teslim töreni hatıra fotoğraflarıyla sona erdi. Ünlü ressam Bedri Baykam, eşi Sibel Baykam ve oğlu Suphi Baykam çok mutlu olduklarını ifade ettiler.
Çok mutluyum, çok gururluyum. Kendimi hatırladığımdan beri e, en büyük sevdam tabii Türkiye Cumhuriyeti ve Atatürk'le beraber Fenerbahçe. E, rahmetli babam beni iki yaşımdan itibaren Fenerbahçeli e, yapmıştı, Doktor Suphi Baykam. Bugün de e, bin dokuz yüz doksan sekizdeki Fener Dünyayı Yener e, serisinden en sevdiğim eserlerden üçünü e, kulübe e, hediye ettim. Benim için büyük bir onur, e, büyük bir e, kalıcı gurur ailem içinde.
Ee, İnşallah nice şampiyonlukları, e, nice gelecek sanat eserlerini, Zaferin Rengi filmlerini, yeni kitapları, yeni e, sanatsal, kültürel, edebi çıkışları Fenerbahçe aşkı sayesinde yaşayacağız, yaşatacağız.
Bu çok önemli bir şey. Çok e, yıl, yıllardır istediği bir şey Bedri'nin. E, sonuçta buraya verdiği resimler e, gerçek kültüre, gerçek spora, gerçek e, mirasa kalacak işler. Bedri gönülden bir Fenerbahçeli ve biz de ikimiz de öyleyiz, oğlum da ben de. E, bu e, doksan sekiz yılındaki serginin hazırlıklarında yanımdaki oğluma hamileydim ve e, bin dokuz yüz yedideki sergimiz çok ilginç ve güzel geçmişti. E, Suphi'yi bekliyorduk. Şimdi onunla birlikte burada yirmi beş sene sonra e, bu resimlerin teslim edildiği anda burada olmak e, çok mutluluk verici.
Benim için tabii tarif edilmez bir eee, hissiyat. Daha önce de hani bili- tabii ki babam daha önce Fenerbahçe ile ilgili bir sürü eee, sergi yaptı. Daha önce de kulübe e, böyle bağışlarda bulunmuştu ama böyle bir eee, törenle bunun yapılması tabii ki eee, güzel bir his. Eee, ben de gerçekten hani sahada büyüdüm diyebilirim burada tribünde. Eee, galiba bir buçuk yaşından beri her maça eee, gelmeye çalışıyoruz. Hepsine gelmeye çalışıyorum aslında. Eee, umarım bu sene eee, şampiyonlukla birlikte bu hediyeler eee, daha da anlam kazanır.